Sen burada güvenliksen anlıyor musun?
Bursa Kestel Devlet Hastanesi'nde e, doksan beşten
Yoksa beni ayırıyormuşsun gibi hisseder hemen. Sıkıntı olur yani.
sıra doksan beşteydi. Sıra bu noktaya geldi.
Ha şu isme bakıp da içim rahat ediyorsa benim böyle bu halde olmamı.
Araya Suriyeli vatandaşı koydular. Yani buradaki durumu herkes zaten görüyor.
Anladın mı?
Ee, burada Sayın Sağlık Bakanımız e, Fahrettin Koca, acaba neredesiniz?
Ya anlıyorum seni dayı da bak. Abi.
Yani nasıl bir sağlık sistemi var? Nasıl bir öncelik tanınıyor bu kadar şeyleri? Ben anlam veremiyorum. E, gereğini zaten sizin takdirinize bırakıyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun yani.
Türklere de yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Hani kendi vatandaşlara öncelik vermeyip de Suriyelilere öncelik veriyorsunuz.
Sen merak etme. Biz de bu mal
Gerçekten tek kelimeyle yazıklar olsun.
Sen burada güvenliksen anlıyor musun?
Bursa Kestel Devlet Hastanesi'nde e, doksan beşten
Yoksa beni ayırıyormuşsun gibi hisseder hemen. Sıkıntı olur yani.
sıra doksan beşteydi. Sıra bu noktaya geldi.
Ha şu isme bakıp da içim rahat ediyorsa benim böyle bu halde olmamı.
Araya Suriyeli vatandaşı koydular. Yani buradaki durumu herkes zaten görüyor.
Anladın mı? Ya anlıyorum seni dayı da bak.
Ee, burada Sayın Sağlık Bakanımız e, Fahrettin Koca,
Nasıl anlayacaksın? Nasıl anlayacaksın?
Abi.
acaba neredesiniz? Yani nasıl bir sağlık sistemi var? Nasıl bir öncelik tanınıyor bu kadar şeyleri? Ben anlam veremiyorum. E, gereğini zaten sizin takdirinize bırakıyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun yani.
Türklere de yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Hani kendi vatandaşlara öncelik vermeyip de Suriyelilere öncelik veriyorsunuz.
Sen merak etme. Biz de bu mal
Gerçekten tek kelimeyle yazıklar olsun.